Arkadaşlar hepinize hoş geldiniz.
Üzerinizi çıkarıp duş alın. Birazdan soracağız bu önlemleri.
Bugün sizlerle televizyonu internete bağlamayı göstereceğim.
Kıyafetlerinizi asıp havalandırın. Kıyafetlerinizi lütfen asın, özellikle kalabalık ortamlara girdiyseniz. Evinizi sık sık temizleyin.
Arçelik televizyonlarda
Yaşlı ve hastaları koruyun. En önemlisi yaşlılar ve hastalar. Kolonya ve dezenfektan kullanın. Elinizi sık sık yıkayın. Hastaysanız maske takın.
kendine özel internet şeyi geldi.
Maskenize dokunmayın. Eldiven takmaya gerek yok diyor uzmanlar.
Şu.
Şimdi o uzmanlardan biri de yayın konuğumuz olacak.
İstediğiniz gibi kabloya da bağlayabilirsiniz modemle.
Enfeksiyon hastalıkları uzmanı Doktor Meltem Özen.
Ona da bağlayabilirsiniz.
Yayın konuğumuz tüm bu gelişmeleri yorumlayacak bizler için. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Şöyle tarihten bir yolculukla başladık.
Şimdi bunu takalım önce.
Bugüne geldik. Bugün yaşananları aktarmaya çalıştım. Detaylara. Önce hoş geldiniz diyeyim yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Biz de bir kez daha sizin verdiğiniz mücadeleden ötürü yaptıklarınız ve bundan sonra yapacaklarınız için çok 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 teşekkür ediyoruz sizlere.
Taktık şimdi.
Saatler 21'i gösterdiğinde alkışlarla sizin mücadelenize küçük de olsa bir destek vermeye çalışıyoruz ama hep yayınımızın başında bir kez daha teşekkürlerimizi sunayım.
Şimdi önce kumandamızın şuna basıyoruz.
Bu anlamda yaptığınız büyük mücadele için bir kez daha müteşekkiriz size. Hocam aslında hemen şunu sorayım.
Bastıktan sonra sizi girdiğiniz için
Evdeyiz, izolasyonu uyguluyoruz ama markete gidiyoruz, alışverişler yapıyoruz. Az önce ekranlara getirdik.
şu ayarlar kısmına basıyoruz.
Ne yapmamız gerekiyor? Elbette dışarı çıkacağız, bir şekilde hayatımızı sürdüreceğiz.
Şurada işareti basıyoruz.
Eve döndüğümüzde neler yapmalıyız?
Size
Dilerseniz buradan başlayalım.
Tabii. Öncelikle destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
benim gibi bağladıysanız kablosuz yapacaksınız.
Bütün doktor camiasında çok gururlanarak izliyoruz ve hepimiz çok mutlu oluyoruz.
O modemle şeyi taktıysanız kablolu yapacaksınız.
Ben bütün doktor camiası adına biz de sizlere teşekkür ediyoruz ve mücadeleye bizimle beraber devam etmenizi istiyoruz.
Şuna basmayın. Ben şeyle kablosuz bağladığım için kablosuza basacağım.
Zaten konuşmalar hep bu yönde oluyor.
Sonra burada açmak için evet diyeceğim.
Hep beraber mücadele edersek bunu kazanacağız.
Sonra siz oraya basacaksınız.
Dediğiniz gibi de siz daha önce yayında bahsettiğiniz gibi İtalya'da insanlar dinlemiyor, lakayt davranıyor ve ölüm oranları ve vaka sayıları çok yüksek.
Sonra burada MiFi adları olacak.
Türkiye'de de bunun olmasından endişe ederiz biz bu durumda.
Basacaksınız üstüne. Oradan şifreye gireceksiniz.
Çünkü bazen bakıyoruz hakikaten bazı insanlar dinlemiyorlar. Bazıları karantinadan kaçmaya kalkıyorlar. Yani bir sakinleşip bir belki de o gruplara bir özel eğitim verilmesi, konuşmalar yapılması gerekiyor.
Bekliyoruz burası.
Mutlaka yapılıyordur ama şu anda biliyorum ki bir sıkıntı var burada.
Başarılı dedi. Sonra bir daha başarılı dedi.
Halkımızın mutlaka bu konuda çok dikkat etmesi gerekir. Şimdi gelelim sizin sorunuza.
Şimdi
Marketlerde tabii birisi hapşırır, o eliyle gider makarna paketine dokunur, öbür torbaya dokunur, kasiyerde bir sorun
bağlandı. Burada YouTube falan var. YouTube'a falan girebilirsiniz. Açılıyor.
Hayır.
Kanalıma da abone olabilirsiniz. Şu videoyu da izleyebilirsiniz. Kasayı televizyona bağlamayı.
Abi
Bağlayabilirsiniz. Buradan şimdi çıkalım.
Yok ama sonuçta evde bir yerde dokunulur.
Bir de şeye görebilirsiniz.
Mümkünse biz diyoruz onun yüzeyini silin. Sildikten sonra kurulamasanız da olur ama bir silin. O yüzeyi mutlaka sabunlu su yeter.
Buradan şey de görebilirsiniz internete. Böyle hata verebilir size de. Ben bunu şey yapmıştım. Böyle kaldıysa şu sarı, şu yeşil tuşa bastığınızda böyle oluyor. Sonra bunu oturum açabilirsiniz. Eve bastığımızda şu köşede oturum açma var. Oradan oturum açabilirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.